Bu derste size makyaj çantanızda olması gereken fırçaları tanıtacağım. Makyaj fırçası makyaj sırasında cildinize doğal bir görünüm verebilmek için kullanılır. Bu nedenle makyaj fırçaları seçerken dikkat edilmesi gereken önemli hususlar vardır. Makyaj fırçalarının her birinin ayrı görevi olduğundan makyaj fırçalarını bir takım halinde almanızı tavsiye ederim. Şimdi makyaj fırçası alırken nelere dikkat etmeliyiz? Birçok profesyonel makyözler makyaj yaparken kullandıkları makyaj fırçalarını doğal kıl olanlardan tercih ederler. Bunun nedenine gelirsek makyaj fırçaları hem daha yumuşak hem de yoğun olurlar. Doğal makyaj fırçaları aynı insanların saçlarında bulunan kütiküller gibi pigmentleri tutma özelliği vardır. En iyi makyaj fırçası sincap kılı olarak bilinse de at kuyruğu, keçi ve samur kıllarından tercih edilir. Kedi dili fırçası. Bu fırça ile tüm yüze fondöten uygulayabilirsiniz. Büyük fırçaların erişemediği göz, dudak, burun çevrenize çok rahatça fondöten uygulayabilirsiniz. Ayrıca elmacık kemiklerinin altına, burnunuza kontür yapabilirsiniz. Aynı zamanda gözaltı kapatıcınızı da bu fırçayla uygulayabilirsiniz. Kontür fırçası, elmacık kemiklerinizin altına uyguladığınız kontür çizgisini bu fırçayla yumuşak bir şekilde dağıtabilirsiniz. Top kıllı fondöten fırçası tüm likit ürünlerinizi full kapatıcı uygulamanızı sağlar. Allık fırçası tüm allıklarımızı tam elmacık kemiklerimize uygun bir uygulama sağlar. Aydınlatıcı fırça, yelpaze ya da fan fırçası olarak bilinen bu fırça yeni popüler olmaya başladı. Aydınlatıcıyı tam elmacık kemiklerimizin üzerine uyguluyor ve geniş bir alana taşımıyor. Eğer aydınlatıcıyı tam C şeklinde kemiklerinize uygulamakta zorlanıyorsanız bu fırçayı tercih edebilirsiniz. Pudra fırçası, yağlı bir cilde sahipseniz tüm yüzünüzü pudra ile sabitleyebilirsiniz. Bu tarz geniş ve yumuşak kıllı fırçalarla makyajınızı sabitlerseniz cildiniz daha pürüzsüz görünür. Far karıştırma fırçası, geniş uçlu, kılları sık olmayan ve yumuşak bu fırça ile yapabilecekleriniz oldukça çok çeşitli. Katlanma bölgesine uyguladığınız farı rahatça karıştırabilirsiniz. Hatta elmacık kemikleri, burun üstü, göz pınarları, dudak üstü gibi küçük alanda da aydınlatıcı uygulayabilirsiniz.
Alt kirpik fırçası, alt kirpik dibime far uygulamak için kullandığım bir fırça ama çoğu zaman birçok amaç için de kullanıyorum, kaşlarımı doldurmak gibi. Kaş tarağı. Bu fırça ile kaşlarınızı tarayabilir ve kirpiklerinizi rimelden önce tarayarak pudralı ürünlerden arındırabilirsiniz. Bu şekilde rimel için pürüzsüz zemin hazırlamış olursunuz. Eyeliner fırçaları likit eyeliner'ı daha düzgün ve kontrollü sürmenizi sağlar. Küt kesimi sayesinde istediğiniz kalınlıkta sürebilirsiniz. Dudak fırçası, makyajın tamamlayıcısı olan rujlar fırçalarla sürüldüğünde daha doğal bir görüntü kazandırıyor. Kısa ve sert kıllı olan modeller ruju dağıtmadan istediğin bölgeye sürmeni sağlıyor. Aynı zamanda rujun rengini daha koyu ve canlı gösterir. Açılı far fırçası, göz kapağının dışındaki bölgeyi sivri ya da yuvarlak hatları kazanması için kullanılıyor. Göz farını daha geniş bölgelere yaymak için de açılı far fırçası kullanabilirsiniz.